Ben Doğu. Bugün sizlerle bir duyuru daha beraberiz. Yanımda Deniz var. Değil mi Deniz?
Evet.
Şimdi arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor.
Bir saniye bir dur.
Sürpriz oyuncuyla Minecraft'ı bitirdim. Arkadaşlar o gördüğünüz kişi de benim kedim. Cedim. Kanka şurayı keserek ver de. Keserek ver de kanka şurayı şöyle. Yani etraf gözükmesin. Maya.
Kedi.
Kestin değil mi kanka?
Kestim.
Eline kestin mi?
Hı.
Tamam. Arkadaşlar işte günde 5 video, 3 video gelebilir arkadaşlar. Ama abone ve beğenirseniz videoları daha çok, ha?
Şöyle yapacağız. Günde 3 video olacak. İkisi Minecraft, biri Nebulos.
Ama abone falan olursanız Minecraft daha fazla gelir arkadaşlar.
Evet. Mesela 10 dur.
Mesela yorumlara yazın hangi oyunu daha çok istiyorsanız arkadaşlar.
10 abone olduğunda 4 Minecraft, 1 2 Nebulos çekeceğiz.
Evet arkadaşlar abone ol.
10 abone olduğunda, 15 olduğunda da
Arkadaşlar her gün çekeceğiz eğer. Eğer abonemiz 70 falan olursa her gün video.
ama okul başlayınca çekemeyeceğiz ya.
Tabii. Okul başlayınca belki çekeriz ama hafta sonları.
Abi hafta sonları belki okul başlayınca arkadaşlar. Onun için de duyuru yapabiliriz.
Ya da başka evden başka evde çekebiliriz kanka.
Hı?
Başka evden başka evde çekebiliriz. Çekeriz.
Yok abi ben okul zamanı çekemem ya.
Çekeriz Skype'den konuşarak kanka.
Abi olursa gizlice falan çekeriz yani.
Aynen. Kanka yani tablet varsa da. Kanka şimdi arkadaşlar işte öyle dediğimiz gibi arkadaşlar lütfen bize daha fazla abone olun. Bakın bir. Kaç abonesi var, kaç videosu var arkadaşlar. Bir bakın ne olur. Siz de bana abone olun arkadaşlar. Ne olur.
Evet.
Arkadaşlar sizden abone istiyorum lütfen. Abone istiyorum arkadaşlar sizden.
Evet.
Eğer çok fazla abonelik gelirse arkadaşlar yaz tatili bitmeden videolar en kısa zamanda gelecek arkadaşlar, videolar gelmiyorsa da.
Evet.
Yani arkadaşlar lütfen lütfen bizim için arkadaşlar bakın sizin için bazen gecenin saate bak kanka
Gecenin ikisinde üçünde çekiyoruz.
çekiyoruz aynen.
Mesela PvP o zaman da çektik.
Aynen PvP gecenin 3'ünde ikisinde falan çektik kanka.
Ama daha sonra yükledik. Yani öyle bir durum var.
Evet arkadaşlar yani lütfen eğer abonemiz çoğalırsa arkadaşlar size teşekkür edeceğim. Arkadaşlar size rica ediyorum eğer abonem çoğalırsa.
Evet. Bu arada 10 aboneye özel yeni bir kendimiz map hazırlayacağız.
Arkadaşlar
10 aboneye özel.
evet.
Evet. O projeyi daha söylemeyeceğiz ama hazırlayacağız yani. 10 abone olduğu saniye.
Ve onu yükleyeceğiz. Siz de yükleyebileceksiniz arkadaşlar.
Evet.
Bir program sayesinde.
Hayır, bir tane server kurmayacağız ki.
Ama siz de yükleyebileceksiniz işte.
Hayır, map koymayacağız ki oraya.
Neden?
Abi koymayalım ya.
Bizim kanalın şeyi bütün el alem mi görsün yani?
Aynen. Oğlum görsünler diye belki abone olur.
Ben de FIFA oynuyordum zaten.
Dur dur.
Neyse. Arkadaşlar bizden bu kadar.
Görüşmek üzere ile. Bay bay.
Ama şöyle...
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Tamam.